Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü burcumuz Aslan Burcu arkadaşlar. Mart ayı genel kahve falı yorumunuz, ayrıntılı detaylı falınız sizlerle. Hadi bakalım dileklerinizi tutun. Hemen Aslan burçları için Mart ayında neler sizleri bekliyor, neler yaşayacaksınız? Genel bir fal bakacağım arkadaşlar tüm izleyicilerime. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Abone olup kanalıma destek olursanız ve beğeni yorum yaparsanız çok sevinirim. Zil sesinizin tümü kısmını açık tutarak günlük attığım burç yorumlarından ve genel videolarımızdan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım sevgili aslan burçlarını neler bekliyor? Şu göze bakar mısınız hemen? Sevgili aslanlar. Arkadaşlar tam sıkıntılarınızın üzerinde beliren bir göz. Ee, bu göz hemen hemen bütün fallarımıza çıkıyor ama bu çok badem gibi çıkmış. Bakar mısınız? Çok iri bir göz ve gerçekten e, nazarı çok çabuk çekiyorsunuz. Kötü gözü çok çabuk çekiyorsunuz. E, ve gerçekten etrafınızda bir kişinin gözü de çok kuvvetli size değiyor. Ve o kişiyle karşılaşmamaya özen göster- gösteriyorsunuz. Bu kişiyle karşılaştığınız zamandan itibaren kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Erkek takipçim olun, kadın takipçim olun. E, bu kişiyle e, ister istemez uzak durmaya karar vermişsiniz. E, tabii ki bu yaşadığınız sıkıntılardan dolayı. Şimdi sevgili aslanlar, e, çok kıskançsınız. Kıskançlığınız ileri boyutta bazen olabiliyor. Evet, haklısınız. E, bu ileri boyutta olduğun zaman ilişkiniz varsa eğer ilişkinizde otomatikman bir kavga süreci başlıyor arkadaşlar. E, çünkü çok fazla sıkıyorsunuz, bunaltıyorsunuz ve o yüzden tartışmalarınızın birçoğu kıskançlık yüzünden çıkıyor. Şimdi eğer sevgiliniz varsa yanınızda ya da nişanlı ya da evliyseniz sevgili aslanlar, Mart ayında yine kıskançlık yüzünden tartışacağınız bir durumda kısa dönem bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Belki de bir hafta, belki bir gün. E, bu ayrılığı yaşayacaksınız. Yalnız isteğinize, dileğinize bağlı olarak sanki böyle kral tacı gibi bir şey çıktı. Çok yüksek bir mevkiye geleceksiniz iş konusunda. İlk başta onu söyleyeyim. Bu yüksek mevkiye gelişinizde iki kişinin çok büyük bir desteği olacak. Bu iki, iki kişi sayesinde maddi olarak ve iş konusunda gerçekten yükselişe geçeceksiniz sevgili aslan burçları. Şimdi şurada hemen bir kaplumbağa çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bu kaplumbağa yeni bir hane, yeni bir ev. Şimdi e, ev alma niyetinizdeyseniz evet, evi aklınıza koymuşsunuz, o cepte diyorsunuz, kesin olacak diyorsunuz. Ama istediğiniz gibi bir ev bulamamaktan şikayetçisiniz. En önemli probleminiz şu anda bu.
Ve böyle çok uzak bir yerlere gitmek istemiyorsunuz. Hemen bulunduğunuz böyle semtten belki başka bir semte, aynı şehirde ama e, farklı bir yerde, en azından birazcık şu anda bulunduğunuz ortamdan sıkılmışsınız. Kiracı dahi olsanız başka bir ev taşıması görünüyor. Mart girer girmez sevgili arkadaşlarım, sevgili aslan burçları. Şimdi etekleri zil çala çala koşturan bir kadın size çok güzel bir haber getirecek. Bakın yanında hemen bunun kocaman bir fil çıkmış arkadaşlar. Fil, bereket, şans, uğur demek. Şimdi bu kadın size koştura koştura geliyorsa size getireceği haber çok güzel bir haber. Büyük bir haber. Ee, bu bir erkekle alakalı. Hemen arkasında erkek çıkmış. İri yapılı bir erkek. E, hafif böyle kilolu arkadaşlar. Bu erkekten getireceği haberle birlikte evet iki taraf da çok seviniyor. Siz ve o haberi getiren kişi, e, bu sizin o kişinin akrabalarından olabilir. O erkeğin akrabalarından ya da ortak tanıdığınız, çok samimi olduğunuz, ortaklaşa tanıdığınız arkadaşınız da olabilir. Size bu haberi getirecek olan. Ee, inşallah tam bu sıkıntılarınızın üzerine çok iyi gelmiş olacak olan bir haber olacak. Son günlerde böyle e, ayaklarınızda bazı problemler yaşıyorsunuz. Dizlerinizde. E, romatizmal bir şey olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bunun Mart ayı girer girmez bunun tedavisine başlayacaksınız. İlaç tedavisine. Çünkü diz sürekli dizleriniz ağrıyor ve ayaklarınıza vuruyor ağrısı. Bununla ilgili sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ee, belki çok ayakta durmaktan ya da işiniz bunu gerektiriyorsa eğer çok hareket etmekten dolayı bu ya da hava şartlarından da olabilir. Ee, bazı romatizmal hastalıklar yaşıyorsunuz ve bununla ilgili en kısa sürede tedavi sürecine gideceksiniz sevgili aslan burçları. Şimdi çok yüksek bir tepe, dağ. Orada düşünün, böyle uçurumun üstüne oturmuşsunuz arkadaşlar. Kara kara düşünüyorsunuz. Ee, şimdi içinizden çıkamadığınız bir konunuz var. Yani düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, böyle doluya boşu dolduruyorsunuz, boşu doluya dolduruyorsunuz, olmuyor. İki tarafta olmuyor. Ee, şimdi karamsar kaldığınız konular var. Yanlış bir karar vermek istemiyorsunuz. Ama sizin için bittiği zaman da kesinlikle bitiyor sevgili aslanlar. Ee, ama karnı şiş olan bir insan size geliyor gidiyor laf çarpıtıyor. Geliyor gidiyor laf çarpıtıyor. Hiç sevmediğiniz bir insan var. Bu sevmediğiniz bir insan e, sürekli siz karşılıklı konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Yani birçok ortamda denk geliyorsunuz aslında. Bu denk geldiğiniz kişiyle e, karşılıklı bir tartışmanız var. Ağız tartışması. Şimdi erkekler için bu bir kahvede gerçekleşebilir. E, ya da arkadaşlarınızla bir yere sohbete gittiğiniz zaman burada gerçekleşebilir. Kadın arkadaşlarım için tamamen bir ev gezmesinde yaşanacak bir olay arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Beklediğiniz parayla ilgili bir haberiniz var. Bu haberin artık gelmesini istiyorsunuz ve telefonla da e, o haberi getirecek olan kişiyi gün aşırı arıyorsunuz arkadaşlar. E, yalnız para balık gibi, evet, kuyruğu çıkmış ve sizin önünüzde duruyor. Ama haneye çok uzak bir yerde değil. Onu söyleyeyim. Hani imkansız diye bir şey yok. E, yakın bir yerde duruyor. Size gelmesi an meselesi. Zaten geldiği zaman da yapacak olduğunuz ilk bir işiniz var. E, kendinizle alakalı. Hemen onu yerine getireceksiniz, gerçekleştireceksiniz sevgili aslanlar. E, yalnız karamsar olduğunuz konularda karar verirken e, bugüne kadar çok düşünüyor musunuz ama e, bence artık düşünmeyin sevgili arkadaşlarım. Çünkü ne kadar çok çok düşünürseniz o kadar çok kafanız karışıyor. E, yani ya ansızın alacaksınız ya da bekleyeceksiniz. İki şansınız var arkadaşlar. İnşallah en doğru kararı verirsiniz sevgili aslan burçları. Şu da tabağımız. Şimdi çok e, etrafınızda sevilen bir insansınız. İlk başta onu söyleyeyim. E, size birçok kişi çok değer veriyor. Siz de aynı şekilde insanlara yaklaşırken çok iyimser yaklaşıyorsunuz. E, yalnız çok çok sık görüşmeleriniz var. Bu Mart ayı girer girmez çok sık görüşmeleriniz var. İkili ilişkilerinizde zaten beklediğiniz, karşı taraftan beklediğiniz güzel bir haber bekliyorsunuz artık. İlk başta onu söyleyeyim. Ee, şöyle baktığımız zaman bu ikili görüşmelerde ilk başta iki kişi olacağınızı zannedip daha sonra çok kalabalık bir ortamda buluyorsunuz kendinizi. Bu şekilde devam edecek Mart ayı boyunca. Çok sık bir yerlere gideceksiniz. İş amaçlı olur, gezme amaçlı olur. Çok sık bir yerlere gideceksiniz. Yalnız aklınızı karıştıran sorularla ilgili, aklınızı kemiren sorularla ilgili kafanızın üstünde hep bir soru işareti çıkmış. Şimdi bu soru işareti neden dolayı kaynaklanır? Ya karşınızdaki insana karşı e, bir soru işaretiniz var e, ya da acaba ben yanlış mı davranıyorum ya da yanlış kararlar mı veriyorum deyip kendi yaptıklarınızı sorguluyorsunuz. Şimdi kafanızda bunlara benzer konular var arkadaşlar. Netleşmeyen kafanızda birçok konunuz var. Sevgilinize ait, nişanlınıza, eşinize ait, yalnızsanız benim hayatım bundan sonra nasıl ilerleyecek diyen aslan burçları. Yalnız olan arkadaşlarım için e, biraz kıskançlığını, kıskançlığınızı azaltırsanız sevgili arkadaşlarım, e, bundan sonraki önünüze çıkacak, çıkan ilişkiniz daha uzun ömürlü olur. En azından bunu söyleyebilirim. E, yani o dozu ayarlamanız gerekiyor. E, nişanlılar, sevgililer için de durum yalnızlardan e, farklı değil. Kıskançlık üst seviyede ama evlendikten sonra sanki o biraz o kıskançlık törpülenmiş arkadaşlar. E, ve törpülendiği için birbirinize daha anlayışlı davranabiliyorsunuz. Ama maddi olarak sıkıntılarınız var sevgili aslanlar.
Eşinizin bir an önce işlerinin yoluna girmesi, düzelmesi ya da bulunduğu işten ayrılıp başta bir, başka bir işte çalışmasını istiyorsunuz. Bu başka bir iş neresi olabilir? Yurt dışı olabilir. Mesela yurt dışından bir teklif gelecek, bir uçak çıkmış arkadaşlar. Bu gelecek haberde hiç tereddüt etmeden gitmesini isteyeceksiniz. Zaten gittikten en fazla iki üç ay sonra da sizi yanınıza aldıracak arkadaşlar. Yani oraya giderse maddi olarak önünüz gerçekten çok açık olacak. Ee, böyle bir imkanınız varsa hiç hayır demeyin bence sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.